Salih?
Siz hala çıkmadınız mı?
Neredeydin sen?
Ya ben e, Fikri'nin yanındaydım. Bir yardıma ihtiyacı olmuş. Niye sordun?
Hiç merak ettim. Hadi on on beş dakikaya çıkalım. Bitir sen de sütünü.
Baba bana sorarsan gerçeği söylemenin vakti geldi de geçiyor bile. Bu böyle olmayacak. Elim hep yüreğimde benim.
Haklısın oğlum, haklısın.
Hı.
Rüya, e, seninle bir konuşmamız lazım.
Tamam, yolda konuşuruz.
Yolda olmaz. Şimdi ciddi bir mesele.
Hı. Ciddi. Tamam, konuşalım o zaman.
İskender, İskender e,
Tamam, e, tamam ben söyleyeyim o zaman. Ee, anne, benim Tozkoparan İskender olduğumu söylesem ne derdin? Bir şey demeyecek misin?
<laughs> İlahi İskender. Ben de ciddi bir şey söyleyeceksin diye bekliyorum. <laughs> Tozkoparan İskender'miş. <laughs> Peki ben kimi biliyor musun? Hı? Biliyor musunuz? Hürrem Sultan. Şimdi izleyin. Ömrüm, padişahım, canımın parçası sultanım, Süleyman'ım. Gamla dolu şu gönlümü görseniz, ayrılık acısıyla inleyen bir ney gibi ne kadar hasta ve perişan olduğumu anlardınız.
Benim ay yüzlü, tatlı sözlü, yiğit şehzadem. Sancağa gideceğim dersin. Lakin anacığın bir sultan da olsa anadır bilmez misin? Biçare Hürrem, senin hasretinle bu cihanda neylesin? <laughs> Nasıl ama güzel değil mi? Ya hadi geç kalıyoruz Allah aşkına.
Ee, şey ama ben gerçekten Tozkoparan İskender'im.
Hmm.
Hatta doğaüstü güçleri var.
Nasıl yani mesela böyle uçuyor mu? Tırmanıyor falan mı? <laughs> Ay, ay tamam yeter bana bu kadar. Makyajım akmasın. Hadi, hadi, hadi gelin. Hadi çabuk gelin. <laughs> Çok alemsiniz. <laughs>